T24'ten Şirin Payzın'ın sorularını cezaevinden yazılı olarak cevaplayan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, “Ben tutuklu değil, siyasi rehineyim. Erdoğan'ın benden bir hayli korktuğunu, çekindiğini net biliyorum. Biz değil, birileri iktidarları için kaç günleri kaldığını saysın. Biz gün saymıyoruz çünkü” dedi.
İş insanı Osman Kavala davalarını açan İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Hasan Yılmaz, Adalet Bakan Yardımcısı olarak atandı. Zaman Gazetesi, Samanyolu Televizyonu ve İpek Medya Grubu'na yönelik kayyum kararlarını da veren Yılmaz, aynı zamanda Hakimler Savcılar Kurulu'nun atamalara bakan 1. Daire üyesi olarak görev yapacak.
CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Cumhurbaşkanlığının görev gideri altında 2018 yılında 258 milyon 17 bin lira harcama yapılırken bu rakam 2019 yılında 1 milyar 427 milyona çıkmış. 50 milyon lira tanıtım gideri, 1,5 milyon içecek gideri. Açıklayabilir misiniz? Açıklayamazsınız dedi.
Türk Tabipleri Birliği, Covid-19'un meslek hastalığı olarak kabul edilmesi çağrısını tekrarlayarak bugüne kadar 50'si hekim 113 sağlık çalışanının hayatını kaybettiğini belirtti. Merkez Konsey Başkanı Şebnem Korur Fincancı, Covid-19 bizi çalışamayacak derecede yıktığında sağlığımızın olmazsa olmaz sosyal belirleyicisi olan yaşamımızı idame ettirme sosyal güvencesi istiyoruz dedi.
Depolarda grip aşısı bulunmadığını belirten CHP Milletvekili Murat Emir, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki GSK firmasının borçları nedeniyle Türkiye'ye grip aşısı vermeme kararı aldığını belirtti.
İnsan Hakları Derneği Ankara Şubesi'nin İç Anadolu Bölgesi hapishaneleri 3 aylık hak ihlalleri raporuna göre 3'ü karantina koşullarında olmak üzere 14 tutuklu ve hükümlü yaşamını yitirirken 51 kişi de işkence veya kötü muameleye maruz bırakıldı.
Bir kadına saldıran kişiyi engellemek isterken öldüren Kadir Şeker'in 12 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılmasına ilişkin karara itiraz eden Konya Cumhuriyet Başsavcılığı, haksız tahrik indiriminin en üst sınırdan uygulanması gerektiğini belirtti.